Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir haber veriyorum. Bugün git be. Git. Bugün sizlerle size bir haber veriyorum. Orada kalmıştık. Ben Özgüç T V'nin arkadaşıyım. Yalan yok. Bak. Bakın. Bak. Bakın. Özgüç T V'nin ben bir arkadaşıyım artık arkadaşlar. Özgüç T V'nin arkadaşıyım arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu. Şu anda oyuna girdiği an ben onu ziyaret edeceğim. Ve size videoyu hemen çekeceğim ve yayınlayacağım. Öyle yapacağım. Ama şey yapacağım. Ya onunla hayvan savaşı yapabilirim. Ya da onunla şey de yapabilirim. Hayvan takas da yapabilirim. Hmm. Zaten arkadaşım. Arkadaşlar arkadaşım. Size gösteririm. Zaten bazıları kodu biliyor mu bilmiyor mu ben söyleyemem. Ben sadece arkadaş oldum. Bazen videolarda gösteriyordu kodunu. Ben bir şey diyemem. Ama arkadaşım arkadaşlar arkadaşım. Ay, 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 ay. Arkadaşlar bu haberi verdim size. Şimdi başka bir bug var mı onu söyleyeceğim size. Ha, bir de nasıl şu hayvan oyunu var ya, onu nasıl hemen geçersiniz onu öğreneceğim. Hı. Geldim. Zaten bir yere gitmemiştim. Oturdum. Durdum iki dakika. <coughs> Şimdi bakın. Bundan alıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra oyuna başlıyorsunuz. Bunu içiyorsunuz ve oyuna başlıyorsunuz. Şimdi buradan nasıl bir şey biliyor musunuz? Bunu atlıyorsunuz. Ondan sonra böyle bunu, bu kulenin üstünden geçeceksiniz. Öyle daha çok kolay geçebiliyorsunuz. Ama benim uçan şeyim var diye, zırhım var diye çok iyi geçebiliyorum ben de. Başka bir şey yok.
Eğer Özgüştv hemen yaparsa ne olur bak, elli abone yapın ki canlı yayın açayım. Özgüştv ee, gelirse size gönderi yapacağım. Onunla bir video çekebiliriz. Bilmiyorum valla. Sadece söyledim. Ama çekebilir miyiz onu bilmiyorum. Kesinlikle çekeriz de. Ben başka bir şey bilmiyorum. Çünkü o, o başka birilerini de alıyordu. Beni de alıyordu. Ne olacak? Ha, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yoksa Özgüştv falan göstermem. Videoda çekmem valla. Ha, görüşürüz. Bay bay. Hadi bak, elli abone, elli. Herkes bin abone.